Semavi dinler ne demek diye bir soru gelmiş. Kitabi dinler demek. Yani semavi dinler, Sabiliğin semavi dini olup olmadığı tartışılır ama Hristiyanlık, Yahudilik ve işte Hazreti Davud Aleyhisselam'a tabi olanlar, onların ismi üzerine çok konuşulmuştur. Semavi din şudur. Peygamberleri vardır. Allah tarafından peygamberlerine kitap indirilmiştir. Veya peygamberler daha önce kitap indirilen peygambere tabi olmak, onun bıraktığını devam ettirmek için gelmiştir. İşte temelinde tabiata tapmak, yok putlara tapmak gibi değil de, güneşe, aya tapmak gibi değil de, temelinde Allah bir, mahşer var, kıyamet var, hesap var, iyilik var, kötülük var, efendim gibi iman ve ahlaki ölçüleri olan dinlere biz semavi, gökten inen dinler diyoruz. Zaman içinde çoğu değişmiştir. Tahribata, tümü olmasa bile büyük kısmıyla oynanmıştır. Şu anda tek bir harfiyle oynanmayan tek kitap Kur'an'dır. Tek bir harfiyle oynanmayan tek din İslam'dır. Peygamberi aç açık, apaçık hayatı bütün evreleriyle ortada olan Peygamber Muhammed Mustafa'dır. Allah bizi onun bereketinden, rahmetinden uzak etmesin. Diğer bütün din mensuplarına da anlayışla bakarız. Onların onların da hayat tarzlarına bir müdahalemiz olmaz. Anlayışla bakarız. Yanımızda yaşayanların daha rahat yaşamalarına da yardımcı oluruz. Bu bizim dinimizin bir gereğidir. Bunu hep söyleriz. Bir kiliseye, bir havraya karşı bir yanlışlık olursa en başta önünde duracak olan bizleriz. Ama ben açık söyleyeyim, isterim ki bütün yeryüzü Müslüman olsun. Resulullah'ın <laughs> tebliği odur, bütün insanlığı aydınlatmaktır. Bu da benim imanı görevimdir. Elbette ki kimseyi e, efendim dışlamadan ve kimseyi küçük görmeden tabii ki.